Kendin olmak, başka bir kimliğe bürünmek için çabalamamak, insanların seni sen olduğun için sevip ya da sevmemesi. Brock Lesnar'ın içinde yıllardır olan bu duygu gün geçtikçe daha da gelişiyor. Her gün kendine olan güveni ve hırsı hız kesmeden büyüyor. Evet, bugünkü videomuzun konusu Brock The Beast Lesnar'ın kafa yapısı. Hazırsanız başlayalım.
Brock Lesnar'ın kafa yapısı ve iç dünyası, onun ringdeki vahşi enerjisini ve hayatındaki disiplinli tavrını anlamak için derinlemesine incelenmesi gereken bir alan gibidir. Dışarıdan bakıldığında Lesnar tam bir canavar, soğukkanlı, korkusuz ve gücünü göstermekten çekinmeyen bir savaşçı. Fakat bu dış kabuğun altında düzeni, yalnızlığı ve kontrolü takıntı derecesinde önemseyen bir insan vardır.
Lesnar'ın yapısı tamamen amaç odaklıdır. O duygularla değil, sonuçlarla hareket eder. Onun için kazanmak bir tercih değil, bir zorunluluktur. Kaybetmek ise zaman kaybı anlamına gelir. Bu yüzden hayatın her alanında verimlilik prensibiyle yaşar. Antrenman, beslenme, uyku, hatta insan ilişkileri bile bu prensip etrafında şekillenir.
Lesnar kalabalıklardan uzak bir huzur arar. Şöhreti sevmez. Medya röportajlarından kaçar. Kameralardan uzak, çiftlik hayatını tercih eder. Bu yalnızlık onun için bir kaçış değil, bir denge unsurudur. İnsanlar arasında değil, doğanın içinde kendini bulur. Çünkü orada kimse ondan bir şov beklemez veya güzel bir performans beklemez.
Sonuçta Brock Lesnar'ın iç dünyası güç ile sakinlik arasında kurduğu hassas bir dengedir. O hem modern çağın gladyatörü hem de kendi dünyasının canavarıdır. Gücüyle dünyayı yıkar, sessizliğiyle kendini onarır. Evet, buradan sonrası e, Lesnar'ın güreş kariyeri odaklı devam edecektir.
Brock Lesnar spor dünyasına ilk adımı amatör güreş wrestling ile oldu. Küçük yaşlardan itibaren çiftlikte çalışarak fiziksel gücünü geliştiren Lesnar, lise yıllarında güreşe başladı. Hızla dikkat çeken bir yetenek haline geldi ve Minnesota Üniversitesi'ne burs kazanarak üniversite düzeyinde güreş kariyerine devam etti.
iki bin yılında Amerikan Kolej Sporlar Birliği şampiyonu olarak büyük bir başarı elde etti. Bu zafer onun profesyonel arenaya adım atmasını sağladı. Bu başarıların ardından W W E, o zamanki adıyla W W F, yetenek avcılarının ilgisini çekti. Ve Brock Lesnar kısa süre sonra profesyonel güreş dünyasına geçti.
Lesnar iki bin yılında W W E'nin gelişim bölümü olan Ohio Valley Wrestling ile anlaşma imzaladı. Burada antrenörlüğünü Jim Cornette yaptı ve Shelton Benjamin ile takım olarak mücadele etti. Ohio Valley Wrestling'de kısa sürede güçlü fiziği ve çevikliğiyle dikkat çekti. iki bin birde Ohio Valley Wrestling Southern Tag Team Championship kemerini kazandı ve Shelton Benjamin yanında onun partneri oldu. Bu profesyonel güreşte onun ilk kemer başarısı oldu.
on sekiz Mart iki bin iki tarihinde Monday Night Raw programında ana kadroda ilk defa göründü. Paul Heyman onun menajeri olarak sahneye çıktı ve Lesnar'ı The Next Big Thing olarak tanıttı.
Lesnar kısa sürede Hulk Hogan, The Rock, Ric Flair gibi efsanelerle ringe çıktı ve hepsine karşı üstünlük sağladı.
SummerSlam iki bin ikide The Rock'ı yenerek W W E şampiyonu oldu. Bu zaferle yirmi beş yaşında W W E tarihinin en genç şampiyonu unvanını kazandı. Ardından Undertaker, Big Show ve Kurt Angle gibi isimlerle önemli rekabetler ve maçlar yaşadı. iki bin üçte WrestleMania on dokuzda Kurt Angle'ı yenerek bir kez daha W W E şampiyonu oldu.
Mutlak başarı, mutlak güç ve mutlak dominantlık. Brock Lesnar durdurulamıyordu. Kafa yapısını gerçek hayata entegre etmişti. Yaşadıkları, kazandıkları ona hayal gibi gelmiyordu. Çünkü o bu zirveye hiç çıkmamıştı. O hep buradaydı.
Brock Lesnar iki bin dört yılında WrestleMania yirmide Goldberg'e karşı yaptığı maçtan sonra W W E'den ayrıldı. Nedeni profesyonel güreş temposundan sıkılması ve yani M M A'ye merak sarmasıydı. Sonra zaten U F C'ye geçti. Kısa bir süre N F L'de Minnesota Vikings için denemelere katıldı. Ancak sakatlık nedeniyle yani N F L işini de bıraktı.
iki bin yedide karma dövüş sanatlarına yani M M A'ye yöneldi. İlk profesyonel M M A maçını kazandıktan sonra U F C ile sözleşme imzaladı. iki bin sekizde Randy'yi yenerek U F C Heavyweight şampiyonu oldu. Bu Lesnar'ın güreşten sonra gerçek dövüş arenasında da zirveye çıkmasını sağladı. iki bin dokuzda Frank Mir'i yenerek ünvanını korudu. Ancak iki bin onda bağırsak hastalığı nedeniyle performansı düştü. iki bin on birde Alistair Overeem maçından sonra U F C'den emekli olduğunu açıkladı.
Yeniden doğuş. Lesnar ait olduğu düzeni bozduğu ringlere geri dönmek zorunda kalacaktı. Lesnar iki bin on birde U F C'den emekli olduktan sonra gözlerden uzak bir yaşam sürüyordu. W W E izleyicileri onun artık güreş dünyasına dönmeyeceğini düşünüyordu. Yani herkes onu unutmuştu. Fakat W W E iki bin on ikinin başında gizlice Lesnar ile yeni bir kontrat imzaladı.
WrestleMania yirmi sekizin ertesi gecesi olan iki Nisan iki bin on iki Raw bölümünde John Cena ringde konuşma yaparken bir ses duyuldu. Bir anda arenada Brock Lesnar'ın müziği çalmaya başladı. Seyirciler çığlık attı, arenadaki enerji patladı. Lesnar ringe yürüdü, Cena'ya elini uzattı gibi yaptı ama sonra F beş hareketiyle Cena'yı yere serdi. Bu W W E'ye resmi geri dönüş anıydı. Ve o andan itibaren Lesnar artık The Beast Incarnate olarak anılacaktı.
iki bin on iki Extreme Rules'da John Cena'ya kaybetti ama Beast imajını yerleştirdi. Ardından Triple H ile kanlı bir rekabet yaşadı. SummerSlam iki bin on ikide Triple H'i yenerek geri döndüm imajını verdi. WrestleMania yirmi dokuzda rövanşı kaybetti. Ama Extreme Rules iki bin on üçte tekrar kazanarak hikayeyi bitirdi.
WrestleMania otuz yani iki bin on dörtte Brock Lesnar The Undertaker'ı mağlup ederek yirmi bir sıfırlık efsanevi WrestleMania serisini bitirdi. Bu W W E'de en büyük şoklardan biriydi. Lesnar artık The Conqueror olarak anılmaya başladı.
Yapılamayacakları, imkansız gibi gözüken her şeyi basit göstererek başaran bir adamdı Brock Lesnar. Kendi sınırlarına çıkmayı başarmıştı. Ya da o sınırları yok ederek kariyerine devam ediyordu. Gün geçtikçe herkesi şok ediyor, neden Beast olduğunu tüm dünyaya gösteriyordu.
iki bin on dörtte Cena'yı ezici bir şekilde mağlup etti ve W W E World Heavyweight şampiyonu oldu. Cena'ya on altı kere German Suplex attığı o maç Suplex City terimini doğurdu. Bu dönem boyunca çok az maç yaptı ama her biri büyük bir olay oldu.
WrestleMania otuz birde Roman Reigns'e karşı maça çıktı. Bu maç gerçekten çok güzeldi ve çok sertti. Seth Rollins Money in the Bank'i kullanıp maçı kazandı.
iki bin on altı iki bin on dokuz arası dominasyon dönemi ve Universal şampiyonluğu. iki bin on altıda Dean Ambrose, Randy Orton gibi isimlerle rekabet etti. U F C iki yüzde kısa süreli bir geri dönüş yaptı. Ama doping ihlali nedeniyle sonucu iptal edildi. iki bin on yedide Lesnar, Goldberg'le WrestleMania otuz üçte rövanş yaptı ve kazandı. Ardından Universal şampiyonu oldu. Samoa Joe, Braun Strowman ve Roman Reigns gibi güçlü isimleri yenerek kemerini korudu.
iki bin on sekizde Roman Reigns'le uzun süren rekabetinin ardından SummerSlam'de kemerini kaybetti. Yılın sonunda yeniden Universal şampiyonu oldu. Ardından yine boş durmadı. Money in the Bank iki bin on dokuzu kazandı ve Seth Rollins'e cash-in yaptı. Yani kemeri tekrar kazandı. Gerçi SummerSlam, e, iki bin on dokuzda kemerini yine Seth Rollins'e kaybetti. Ama tüm bunlara rağmen Brock Lesnar hala W W E'nin en tehlikeli yüzüydü.
iki bin yirmi iki bin yirmi iki arası yeni yüz, yeni tarz, Cowboy Lesnar dönemi. iki bin yirmi WrestleMania otuz altıda Drew McIntyre'a kaybetti ve kısa bir ara verdi. iki bin yirmi bir SummerSlam'de geri döndüğünde saç stili, sakalı ve giyim tarzıyla Cowboy Lesnar kimliğini benimsedi. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yılları arasında Roman Reigns ile büyük bir hikaye yürütüldü. Heyman bu sefer Roman'ın tarafındaydı. WrestleMania otuz sekizde ana maçında Roman'a kaybetti. Ama maç W W E tarihinin en çok izlenenlerinden biri oldu.
Efsane yavaş yavaş yaşlanıyordu. Artık kafa yapısında gerçeğe döktüğü tek şey işini yapıp parasını kazanmasıydı. Artık kariyerinin son döneminde efsane statüsünde bir yıldız olarak görülüyordu.
WrestleMania otuz dokuzdan sonra Cody Rhodes'la beklenmedik bir düşmanlık başlattı. iki bin yirmi üç yılı boyunca birkaç maç yaptılar. Sonunda Cody galip geldi. Bu hikaye Lesnar'ın Cody'nin elini kaldırarak Babyface karakterine dönüşmesini sağladı.
iki bin yirmi beş itibariyle W W E'de yarı emekli durumunda. Genellikle büyük premium live eventlerde maça çıkıyor. En son John Cena ile W W E WrestlePalooza'da maça çıktı. Ee, iler, ilerleyen zamanlarda genç yıldızlarla maça çıkması konuşuluyor. Gunther, Bron Breakker gibi.
O hala bildiğimiz gibi dominant, güçlü ve canavar kimliğini koruyor. Yıllar geçse de yıllar geçse de eskimeyen bir güreşçi kendisi. İyi ki varsın Brock Lesnar. Ee, evet, Brock Lesnar'ın felsefesi videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.